Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet Ege Bugün yeni bir başlangıç yapıyoruz Yeni bir Seri değil Nasıl desem Abi Yani efsane seriydi Yani kanalımın ilk videolarından Birisi olan Seriydi ilk serim ve ilk videolarımdan Birisi olan Hexit Eee bu arada bazıları dal geçebilir. He normal olarak hexit mi ee, tam olarak söyleyemiyorum. Bu yüzden hexit diyorum yani. Bazıları yorumlara hexit falan yazıyor. Ee, söyleyemediğimden oha kartal uçuyor. Ee, gerçekten biliyorsunuz ki ben survival sevmeyen biriyim. Hep böyle mesela e, tek kite başladım. Bilmem ne yaptım. Kuyu var bu arada orada. Onu merak ettim. Bu arada şurada da bir gemi gördüm. Oraya gideceğiz de eee şuraları falan inceleyelim. Ben de bu arada bir konuşayım. Normalde ben e, oynamam yani sevmem, e, sıkılırım ama e, size şunu söylüyorum ciddi anlamda e, gerçekten bayağı güzel tuzak yapmışlar e, yani bayağı bayağı güzel tepemizi yıkılacak burası ama ben yine de riske girip aşağıya iniyorum e, evet gerçekten bayağı güzel bunu nasıl kıracağız ayıptır sorması bu altınları falan kırdığımızda bir Şartel gibi bir şey var galiba, Basacifrekasi gibi bir şey var galiba. Çünkü şeyden anladım. Bir, bir dakika. Şuradan bir çıkamıyoruz. Şöyle nasıl çıkacağız artık buraya? Şöyle yapacağız en kötü abi yanlış koyduk çok çok yanlış koyduk da. Abi çok kötüdür. Şu en alttakini alalım. Hop şuradan. Abi yapma yapma yapma. Hayır, tamam. Ee, ben normalde biliyorsunuz ki oynamam yani. Hep başladıklarımın çoğunu e, yarıda bıraktım. Bu yüzden arkadaşlar Hazard'a e, başladım. E, ve yani nasıl desem sizler abi ya. Gözünü sevdiminin ya. Yeminle buradan çıkması ayrı bir olay. Şunu kıracağız. Ya da al, alalım şunu. Ana birisi var galiba. He be, benim şeyden çıkıyormuş lan. Korktum ha. Yemin ediyorum korktum. Bayağı iyiyiz ya. Gerçekten. Dur şöyle yapalım. Evet tamam. Hele şükür be. Aman git. Hoştu. Şunu da kıran nasıl satayım. Burası komple yok olsun. Aa yok. Bunları kıralım. Aynen böyle olacaktı. Ve orada yok olacaktık. Neyse. Ee, yani eğer ben başladıysam buna diye düşünüyorum. Bir iki sezon daha gider bu. Ee, ve gerçekten de arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir. Ee, aman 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 yaklaşma. Yaklaşma oraya çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Mesela bazıları tek gitti sevebilir, bazıları eksiz sevmeyebilir ama size tek diyeceğim şu arkadaşlar, ciddi söylüyorum sizlere, size bu seriyi sevdireceğim yani. Çünkü ben bilmem neler, bilmem neleri falan pek iyi bilmediğimden dolayı yani bu seri eğlenceli geçecek, tamamen doğal geçecek yani nasıl desem. Ee, doğaldan kastım mesela e, doğal tepkiler vereceğim çünkü ben survival'da tek başıma bir survival oynarken ciddi anlamda çok korkan biriyim yani 724 panik içerisindeyim ee, bilmiyorum yani yalnız gibi bir şey hissediyorum bilmem ne oluyor bu yüzden arkadaşlar e, bu seride bu sıkıntıları çekeceğiz e, ve umarım sizin de desteklerinizle beraber e, bu seriyi e, nasıl desem sizin de desteklerinizle beraber bu seriyi tamamlayacağız arkadaşlar iki sezonluktan sonra bu arada korsanlar falan var bizim bir ağaç kesmemiz lazım şuraya gidip daha sonrasında korsanları öldürmemiz lazım da yani korsanlar hatırladım bu ne lan korsanlar hatırladığım kadarıyla ee, yani bir dakika Video ayarları kolaydı değil Tamam ee, İlk iki bölüm falan kolay olur büyük ihtimalle Daha sonra normal alırız Birkaç bölüm sonra da zor alırız Abi zombi babayı geleceğin dışarı ha, Gel de öl Gel de öl yanarsın böyle geber Bu nasıl bir ağaçtır gözünü seveyim ya Çıkıralım abi bir, Üç blok yeterli ee, Şöyle oha Oduna gel Aman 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 Değişik değişik abi ben böyle bir çok sokuşmalı bir şey bu ya. Ciddi söylüyorum abi. Çok değişik değişik olaylar dönüyor bunlarda. Ben yani böyle teleportlar falan hatırlıyorum da. Yani ciddi söylüyorum sizlere. Değişik değişik olaylar. Yemin ediyorum. Tam e, kopmalık. Bu yüzden arkadaşlar e, yani ön yargıyla şey yapmayın. Direktmen yaklaşın. İlk serimiz olduğundan dolayı da desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şu anda like attığınızı hissediyorum. Şu anda korsan gemisine yaklaşıyorum. Alttan kazacağım. Şu anda like atıyorsunuz ben şu an dodun kırıyorum siz gibi. Siz beklemeyin direkt ben eee like'larınızı gömün sonra. Evet kırdım şu anda. Şunu da kıralım. İçeri içeri girelim daha sonrasında. E, ben aslında bir kere daha X çektim bundan önce bir bölüm. E, fakat e, nasıl desem olmadı. Olmadı abi. Nasıl olmadı? A açtık yemin ediyorum açtım. Aa bak yaptık. Bak yaptık. Buradan nasıl çıkacağız? Dur. Helper Joe, helper Joe can basan. Bu ne lan? Bu shelter mi ne anlamadım ki. Değişik değişik olay yemin ediyorum. Bak bu shelter beyler vurmuyor bu, vurmuyor bu. Vuruyor mu sen? Vuruyor mu sen? Babaya Vuruyor Sen sadece can basarsın. Sen bir sürtüksün. Sana blokitle vururum. Dur. Sen kalacaksın orada da. Biz şu aşağıya bir inelim. Ana değişik değişik olaylar yemin ediyorum hapishane hapishane. Bir de ben Hex'i son bir sene oldu yani oynuyorlar arkadaşlar. Hop. Ee, yani bu yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Sadece yani ortamları hafif hafif hatırlıyorum. Ee, tek kılıç olarak falan hatırladığım tek şey bizim bir kazma yapmamız gerektiği şu anda. Kılıç olarak falan hatırladığım tek şey teleport açandı galiba. Böyle koyuyordun teleport falan açıyordum böyle falan filan. Bu arada bütün odunlar kırılacak zannettim ama kırılmaması iyi çünkü büyük gemilerde falan bunu böyle kırarsak oyun çökebilir adeta. Ee, abi biz aslında bir dakika çubuk yapacaktık. Ee, şöyle şöyle bir dakika bununla kazma yapabiliyor muyuz abi? Bu değişik bir şey benziyor yemin ediyorum. Yapamıyoruz bir dakika U yapalım. Ne yapabiliyoruz bununla? Ee, buna bir U yapalım. Bunu yapabiliyoruz. Bayağı zekice, bayağı zekiyim bu konuda. Dur. Ee, bunu şöyle yap abi. İşte bu be. Yemin ediyorum var ya asil kılıcı, asil asil. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle şunları da at kesin anasını satayım. Ya bu garibim de yavaş ay yavaş yavaş orada yürüyor. Anasını satayım. Şu kitabı da ilk oyunda atmışım ama e, al anası ye onu. Ye vurursan öldürürüm seni. Hoşt vuramıyor tabi biliyor musun? Ben de helper sopası almış şey gerizekalı. Kendi bir bok zannediyor. Geri zekalı. Öl lan. Ana valla valla ava atıyor. Şu zon şu şeyler falan gitsin de. Şimdi ben bunu kırdığımda ne oluyor biliyor musunuz? Yukarıdan sular düşmeye başladı. Bayağı zekiyim. Ee, şunu bir kıralım. Abi lan. Sen nasıl oldun? Sen nasıl doğdun? Burada değişik değişik olaylar daha var. Altı biz altımızı bir kıralım. Aa bak gördünüz mü? He, su evet gördük suyu gördük. Başka bir şey var mı hızlı da koşamıyorum bu arada. Aa burada kesmese olun yok mu lan chest? Aa böyle gemi mi olur lan? Kırıyorum lan burayı. Al kırdım anasını satayım. Kaçıyorum da. Vallahi kaçıyorum. Oğlum burada kocaman yerde chest mi yok lan. Ana. Aa buradan tamam. Ya buradan düşüyormuş bu Ama kes yok işte chest yok Maalesef ki chest yok bakıyoruz bir gizem mizem Var mı diye acaba çifre mifre Ama hiçbir vakum yok ee, Ne yapalım ee, Şu gemiye binelim bir karaya ulaşalım Adam akıllı aman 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 Heh karaya gidelim Bizim helpercı eleman kaçtı galiba Gel buraya abi sen öl öl lan Belki sana item düşer valla Öl lan Aa valla öldü baş geldi Başım baş. Dur la ben bundan nasıl ineceğim ha? Yeminle inemiyorum ha. Bu arada açlıktan gebereceğiz haberimiz yok yeminle. Bakalım yemeğimiz var mı? Yayımız var. Çürüket ee, çürük et var bayağı güzel hemen yoldan yiyelim. Sonra yolumuza hızlı bir şekilde devam edelim. Baya baya hızlı baya baya hızlı koşuyoruz. Şöyle gidelim şunlardan camman çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Önceki videoda bir şey demişim. <laughs> Girişte hepinizle merhaba arkadaşlar. Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, demişim ve e, cidden e, bir de yani e, bir, bir, de birkaç yerde ses kayması vardı. Video uzun olunca ses kayması oluyor. O video için 10 e, saat falan uğraştım. 10 saate falan yakın yani renderlerle falan beraber. Bu arada sniper'cılığım koşturacağım be. Ahmet K. Ahmet K. Ahmet K. Ahmet K. Babayı Ahmet K. Bir tane ok bile tutmadı. Anasını satayım. Ali Lok gibi gidiyor yemin ediyorum. Oh. Bu ne lan? He hatırlıyorum lan. Ananı satayım. Ananısını sattım ananı. Kuşu seni. Böceği seni. Ananı satayım. Açlıktan ölüyoruz. Abi iyi akşam oluyor. Akşam oluyor. Dur dur time set. Arkadaşlar yani daha yeni başladığımız için böyle bir şey yapıyorum. Kusura bakmayın. Ee, yeminle chocobolar var orada. chocoboydu sanırsam. Bir Chicago muydu? Chicago, muydu? Abuk su bir şey de yemin ediyorum. Bir dakika şunlardan bir şeyler alıyorduk. Bunları yiyebiliyor muyduk? Bunları yiyebiliyoruz devamlı Ne olur? Aa yiyoruz. Aa. Yeminle jet, jet ski gibi yiyor. Yemin ediyorum ha. Vuhihu. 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 Vuhiyhu bunları alalım abi. A alınıyormuş tamam bunları yetiştireceğiz çünkü. Al abi al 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 bu Vuhiyhu bu Ben şimdi DJ yapacağım beyler. Nasıl DJ yapacağım derseniz göreceksiniz birazdan. Ee, şimdi. Şunu bir yiyelim. Heh. Bunun tüyünü de alalım. Bunun tüyü değerli meğerlidir ama şimdi. Sıkıntı olmasın. Bir de bu ne abi ayıptır sorması. Oha. Illuminati bulduk beyler. Neyse dur. DJ yapayım ondan sonra oraya gidelim. Ama ilk önce Camelina ne? Dur dur. Şey yapalım. Bir atak yapalım buraya. Ee, ölürsek mi ölürsek burada doğalım. Bir de chess yapalım. Oh. Vay ho. Vahiyo. Ho, ho. Chicago. Baş. Dur şunları koy abi hepsini. Şu kitabı, çubuğumu bu. Hepsini koy. Koy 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 koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Ee, tamam. DJ yapıyoruz. Hazır mısınız beyler? Bir dakika sadece şey diyeceğim, bundan et çıkıyor mu? Et çıkıyor mu lan? Et çıkıyor mu? Çıkmıyor be. Yapma ya. Boşuna öldürdükler. Bak şimdi DJ. DJ. Ahmet Kara. Neyse. Abi ben şu vahay falan diyor ya. Yemin ediyorum bayılıyorum o sese. İçim gidiyor. O Her vahiy vadi işinde artık ne diyorsa ben söyleyemiyorum belki de. İçim gidiyor yemin ediyorum. Çok tatlı sesi var. Ama birazdan zikecekler bizi beyler. Zikecekler. Şurayı bir özel bir kaçış alanı hazırlayalım. Çünkü birazdan zikiş var. Tamam. Şunu da kır. Tamam. Ölmeye gidiyoruz şu anda. Adım gibi biliyorum. Bir dakika video ayarları parlak deme lan bu. Heh. Ana beyler zombi sesi duydum bile al işte ya lanet olasıca hey, <Gülüşmeler> <Gülüşmeler> Aman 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 Kort ananı satayım ananı satayım <Gülüşmeler> oh, Korktum aa. Abi yemin ediyorum korktum yemin ediyorum çok fena korktum Abi. Abi o chest neydi öyle ya? Onu açmaya çalıştık ya. Canavar chest. Hiç aklıma da gelmedi. Bilmiyordum çünkü tam öyle bir şey olacağını. <laughs> evimizde de doğamıyoruz. Abi emin misin evimizde doğamıyoruz şu anda. Abi sen ciddi misin? Açlığımız da var. Neredeydi o? Şurada mıydı? Şuradaydı. şurada. Şöyle. Şöyle. Aynen tam böyle gideceğiz. Of, of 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 yemin ediyorum yemin ediyorum bu ne ya patlayın lan Patlayın anasını sattım oraya yatak yaptık bir de o kadar ha Uyumadık ki yatakta doğalım kafa işte bizdeki kafa o kadar Burası mıydı abi aynen burasıydı aynen acı burasıydı Cık. Yemin ediyorum bu ne gözünü sevdiğimin Chicago'su Mikago'su ile uğraşırken dikkatimiz dağıldı. Bu kılıcı bir bok yapamayız onu söyleyeyim. Birazdan açtığımızda bitecek. İtemlerimi çalıp gideceğim. Çalıp alıp gideceğim, alıp gideceğim, alıp gideceğim. Öl artık, öl artık, öl artık. Aa, öldürdüm. Vallahi öldürdüm, vallahi öldürdüm, vallahi öldürdüm. Git, git creeper, git, git, git. <laughs> git, hoş. Aa bak bu canlı beyler, canlı bakın. Bak solda bir iki. Gebe anasını satayım onun için seni. İçinden canavar çıkarttı lan. Amına kodumun. Aa bir dakika burada ne yazıyor? İsmim mi yazıyor? Abi ismim yazıyor. Bakacağım bak bu canavar çes Değil bak bu kay bu, bu, canavar çes değil bunlar. Anla, anladım artık. Üstüne gelince bir şey çıkmazsa canavar çes. Chess... Aha ben bu CD dinlerim ha. Yeminle dinlerim özel e, Illuminati e, müziği. Aa. Aa! Hayalet dansçı. Hayalet dansçı ne alakalı lan? Hayalet adam. Bu, bu ne lan? Aha abi keskinlik kaç lan? 5 Keskinlik 5 5 5 Oha koruma 4 Yemin ediyorum oyunun en güçlüsü olmaya çok yakınız <laughs> Beyler Daha ilk bölümde böyle actionlar yapıyorsak biz yemin ediyorum Var ya biz oyunun dibine vuracağız beyler Siz o kadar söyleyeyim var ya a olmasa var ya, ben bunlar bir bokum yapamam adamlar hasar işlemiyor adam al kılıcım kırıldı yemin ediyorum kazmalarımdan sizi şerefsiz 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 bir bir vuruyorum adamı iki 2 vuruyorum anasını satayım iki 2 iki 2 a takıldık a bak çesle bak nasıl kıpır diyor bakayım yanına geleyim bir şey yapacak mı a ikisi de canavar Hii! anam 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 Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Abi ölüyoruz. Yemek. Bir şunu bir. Abi sen ciddi misin? İtemlerimizi ikisi de minik bunlar. Anasını sattım pis leşleri. <laughs> öl öl öl. Kaç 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 abi ne olurdu kaç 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 A takılacak o A takılacak o Hadi abi görüşürüz iyi günler iyi günler hoşça kalın tamam süper abi itemlara gel itemlara gel benim büyü masası falan yapmam lazım bir şeyler yapmam lazım abi gaza geldim şu anda yemin ediyorum çok sevindim lan <laughs> yemin ediyorum çok sevindim dur Abi çok gerildim yemin ediyorum çok çok gerildim ya. Abi şurada bir şeyler var onu oraya da kazacağım oraya da kazacağım. Nerede kazma çok gaza geldim şu anda. 11 demirimiz falan var ama yemeğimiz bir dakika ekmek yapabiliriz. Bir ekmek yapalım. Oh yemin ediyorum rahatladı. Bu ne lan? Bir u yapalım şunlar bilmiyoruz çünkü öğrenelim bir boka işe yaramıyormuş. Bakalım bir şey oluyor mu olmuyor. Şu ne işe yarıyor? he çok hava zırhı yapabiliyoruz. Ok yapabiliyoruz. E, demirle tam olarak neler yapabiliyoruz? Baya baya çok şey yapabiliyoruz. Bu ne abi? Bu ne? Bununla e, göt silme bezi yapabiliyoruz. E, başka emerald şart bir boka yaramıyor diye biliyorum. Bununla xp xp kazanıyorduk galiba. Tamam abi şu anlık iyiyiz. Şu anda ben bir kazma yapmam lazım sadece. Şöyle Tamamdır. Aman abi. Korkutma beni. Şunları koyalım. Göt silme bezi işimize yarar Bence yarar. Şunu at. Şu kitabı atmıştım. İlk bölüm e, bayağı bir şey gelmişti. O işi yarıyor falan. E, dünyanın en önemli şey falan. Ama e, e, tık kolay bir şekilde yapılabiliyormuş yani. Abi bunlar nedir? Koruma 3 bir dakika. Daha dandik bir şey var mı? Su adaptasyonu nasıl? Suyun içinde konuşacak değiliz. Su diskleri falan kalsın. Ee, ben şuraya kazmaya gidiyorum abi. Buradan altın çıkabilir. Başta çıkabilir yani. Ananı satayım chest. Chest'i görünce ben oda odaklanmam gidiyor abi. Anasını satayım. Bu ne lan? Ah chestler chestleri çalacağım beyler iyi izleyin. Ananı satayım. Bunlar özel canavar kesmiş. Aa. Almayacağım artık almayacağım Vallahi almayacağım bayda çünkü Abi burası o aynı mekanmış çık yemin ediyorum Tüylerim diken diken olmadıysa şerefsizim abi çok korktum şu anda Onlar yanıma gelecek diye çok korktum da bu ne Bir u yapalım bu ne jasper blok As Bu ne lan Aa koyulmuyor Hitman bloğu gibi bir şey lan bu Sp Spiderman özel gücü sanki amına Neyse Şöyle gidelim Abi ya yemin ediyorum var ya ilk defa bu kadar çok gerildiğimi hatırlıyorum ya. Abartmıyorum beyler ciddi söylüyorum. Çok çok gerildim şu anda. Tüylerim diken diken. Daha ilk bölümde böyle action'lar yaptıysak beyler e, bütün şeyi kendinize saklayın ve sadece izleyin. Size bu seriyi çok çok sevdireceğim. E, bu bölüm kısa tutmak istiyorum. Bu bölüm nasıl olacak biliyor musunuz? E, bu bölüm... E, bu bölüm arkadaşlar şey tarzı oldu. Yani yakında gelecek tarzı. Yani bu ne lan? Ha ha bunda ana burası spam noktası galiba. Yani bu ne demek oldu? Bu ne demek oldu? Yani yakında gelecek. Haftada iki bölüm büyüklerin büyük ihtimal arkadaşlar. Bundan sonra da büyük ihtimalle Hunger Games gelir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like yorum atmayı unutmayın. Ee, beni beğenmeyi unutmayın, destek vermeyi unutmayın. videolarımızı paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bana önerilerinizi yazın bu hexit hakkında. Ben de öğreneyim ve sizin önerilerinizi sizin bir de konuşabilsem, yeminle bir de konuşabilsem. Saat şu anda gecenin 3'ü. Ben video çekmekle uğraşıyorum. Ben crazy'yim, kafadan crazy'yim. Ee, yatağımızda yatarken bitireceğiz. Ee, haftada iki bölümlüklerin büyük ihtimalle e, dediğim gibi arkadaşlar haftada iki bölüm falan gelir yani bundan sonra Hunger Games falan filan yeminle ben bu exit'e bayıldım büyük ihtimalle arkadaşlar iki sezon daha falan çekeriz yani ciddi anlamda yorum da atın sizin dedikleriniz falan yapacağım ee, çünkü tam bilmiyorum haberiniz olsun Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi oyunlar. Hoşçakalın arkadaşlar.